Sarımsak ekmek sadece bir diş sarımsağı toprağa batırıp beklemekten mi ibaret sanıyorsunuz? Peki ya size bu aşamadaki küçük bir hatanın tüm hasadınıza mal olabileceğini söylesem? Bugün sarımsak ekim sürecini A'dan Z'ye ele alacağız ve söz veriyorum en deneyimli bahçıvanların bile sakladığı en az üç sırrı öğreneceksiniz. Öncelikle gelin kavramları netleştirelim. Kışlık sarımsak yani kışa doğru ekilen ve yazlık sarımsak yani ilkbaharda ekilen olmak üzere iki tür sarımsak vardır. Bu iki türün ekim teknikleri ve sonuçları farklıdır. Bugün kışlık sarımsağa odaklanacağız. Çünkü sonbaharda ekilen kışlık sarımsak bir sonraki yaz en büyük ve en sulu başları garanti eder. Öyleyse en başından başlayalım. Doğru zamanı seçmek. Bu sadece takvimde bir tarih değil, aksine başarınızın yüzde doksanını belirleyecek. Belki de en kritik adım. Kışlık sarımsak ekimi için en uygun zaman kalıcı donlar başlamadan yaklaşık üç dört hafta öncedir. Peki bu neden bu kadar önemli? Şunu bir düşünün. Bu süre zarfında her bir dişin ana görevi yani kök salması gerekiyor. Uzun ve soğuk kışı atlatabilmek için toprağa sıkıca tutunmalı. Adeta kendi çapasını oluşturmalı. Peki ya onu çok erken, diyelim ki sıcak bir Eylül havasında ekerseniz ne olur? Sarımsak aldanır, baharın geldiğini sanır. Sadece kök salmakla kalmaz, yüzeye narin yeşil filizler de verir. İşte tam da bu noktada tuzak devreye girer. İlk ciddi don bu filizleri mahveder. Bitki gücünü boş yere harcar ve kışa zayıf düşerek girer. Sonuç olarak ilkbaharda uzun süre kendini toparlamaya çalışır, yazın ise sarımsak başları küçük kalır. Ancak geç kalmak da bir o kadar sakıncalı. Sarımsağı donlardan hemen önce ekerseniz kök salması için yeterli zamanı kalmaz. Zayıf kök sistemi toprağın donmasına dayanamaz ve ilkbaharda hiç filiz alamama riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Peki bu ideal anı nasıl yakalayacaksınız? Bölgeniz için uzun vadeli hava tahminlerini dikkatle takip edin. Ortalama günlük sıcaklık bir referans noktası olabilir. Hava sıcaklığı istikrarlı bir şekilde artı beş ila yedi dereceye düştüğünde ve bu seviyede birkaç gün kaldığında işte o zaman harekete geçme zamanıdır. Bu sizin işaretinizdir. Şimdi gelelim parselinizde sarımsak için en ideal yeri seçmeye. Şöyle düşünün, çok önemli bir misafir için bir ev seçiyorsunuz. Sarımsak da işte tam böyle bir misafir. O, konfora gerçekten düşkün bir bitki. Güneşi sever ama ıslak ayaklardan hiç hoşlanmaz. Bu yüzden ona en güneşli ve mümkünse hafifçe yüksek bir yatak seçin.
Eğer arsanız ilkbaharda veya yoğun yağmurlardan sonra su biriken alçak bir bölgedeyse sarımsak orada sağlıklı bir şekilde büyüyemez. Kökleri ve oluşacak baş kısmı basitçe çürümeye başlar. Sarımsağın fotosentez için geniş alana ve bol ışığa ihtiyacı vardır. Çünkü ona büyük ve sulu bir baş oluşturma gücünü veren güneştir. Bu arada ondan önce bu yatakta ne ekili olduğu da en az o kadar önemli. Buna ekim nöbeti kuralları denir. Bunları göz ardı etmek, mahsulünüzü bilerek riske atmak demektir. Sarımsak için ideal öncül bitkiler, bol miktarda organik madde verdiğiniz ürünlerdir. Bunlar salatalık, kabak, balkabağı, erkenci lahana ve ayrıca baklagillerdir. Bezelye veya fasulye. Bu bitkiler hem toprağı havalandırır hem azotla zenginleştirir ve en önemlisi sarımsakla ortak düşmanları yoktur. Şimdi dikkat! Stop bitkiler listesini aklınızda tutun. Sarımsağı kesinlikle soğan ve bizzat sarımsağın kendisinden sonra ekmeyin. Çünkü onların ortak hastalıkları ve zararlıları vardır ki bunlar yıllarca toprakta birikir. Sarımsağı kendi akrabalarından sonra ekmek bahçede aynı tırmığa tekrar basmak gibidir. Patates de en iyi seçimlerden biri değildir. Ondan sonra toprakta sarımsak için tehlikeli olan fusarium etkenleri kalabilir. Doğru yeri seçerek gelecekteki mahsulünüzün sağlığının temelini atmış olursunuz. Sıra geldi toprağın hazırlanmasına. Sarımsak için doğru evi bulduysak şimdi ona rahat ve konforlu bir yatak hazırlamamız gerek. Kışlık sarımsak için hazırlayacağımız yatak tıpkı kuş tüyü bir yorgan gibi yumuşacık, gevşek ve besleyici olmalı. Bu yüzden üşenmiyor, küreği elimize alıyoruz. Yatağı en az bir kürek boyu derinliğinde iyice kazmalıyız. Bu sayede toprak oksijenle doyacak ve filizlenecek kökler rahatça derine inebilecek. Ancak sadece toprağı kazmak işin yarısı bile değil. Sarımsak özellikle kışlık olanı beslenmeyi çok sever. Kışı atlatabilmesi ve baharda güçlü bir başlangıç yapabilmesi için iyi bir besin takviyesine ihtiyacı vardır. Bu nedenle kazma işlemi sırasında hemen gübreleme yapmalıyız. En uygunu metrekareye yaklaşık bir kova hesabıyla olgun kompost veya çok iyi çürümüş ahır gübresidir. Aynı alana bir iki bardak kadar odun külü de harika bir takviye olacaktır. Bu potasyum, fosfor ve birçok mikro elementi sağlayacaktır. Şimdi dikkat, not alın veya aklınızda tutun. Çünkü bu en büyük hatalardan biri. Asla taze gübre kullanmayın. Birçok acemi bahçıvan bunun en iyi gübre olduğunu düşünür. Ancak sarımsak için bu zehirdir.
Taze gübre, ayrışma süreci sırasında yeni yeni filizlenmeye başlayan hassas kökleri adeta yakabilir. Dahası daha sonra kurtulması çok zor olan mantar hastalıklarının gelişimini tetikler. Bu yüzden kural basit. Sarımsağı sadece tamamen hazır, olgun organik maddeyle besliyoruz. Şimdi gelelim en önemli konuya, ekim materyaline. Burada basit ama altın değerinde bir kural geçerlidir. İri tohumluktan iri ürün çıkar. Bu yüzden ekim için en iyi, en iri ve en sağlıklı sarımsak başlarını seçin. Gözünüz korkmasın. Küçük sarımsakları her zaman yiyebilirsiniz. Ekim için ise gerçek devleri ayırın. Her bir başı mutlaka dikkatle inceleyin. Sıkı, kuru, ezik ve şüpheli lekesiz olmalı. Kabuğunu nazikçe aralayın. Altında hiçbir küf veya çürüme belirtisi olmamalı. Unutmayın ki hasta sarımsak asla sağlıklı ürün vermez. Sadece zamanınızı, emeğinizi ve bahçenizdeki yerinizi boşa harcamış olursunuz. İdeal başları seçtikten sonra onları dikkatlice tek tek dişlerine ayırmanız gerekir. İşte önemli bir püf noktası. Bunu tam ekim yapacağınız gün yapın, asla daha erken değil. Eğer başı önceden ayırırsanız dişin köklerin çıkacağı alt kısmı kuruyabilir. Bu durum köklenme sürecini önemli ölçüde yavaşlatacaktır. Ayırma işlemi sırasında elemeye devam edin. Her bir diş iri, gergin ve tam, hasarsız bir kabukla kaplı olmalı. Tüm küçük, çift, buruşmuş veya hasarlı dişler ekim için uygun değildir. Onları gönül rahatlığıyla mutfağa gönderin, toprağa sadece uzun kışa direnmeye hazır, en kaliteli dişler ekilmeli. Sırada çok önemli bir adım var. Maalesef birçok kişinin gözden kaçırdığı ve sonrasında ürünlerin neden hastalandığına şaşırdığı kritik bir işlem, dezenfeksiyon. Görünüşte tamamen sağlıklı sarımsak dişleri bile yüzeylerinde uygun koşulları bulur bulmaz çoğalmaya başlamak için adeta pusuya yatmış mantar sporları veya bakteriler taşıyabilir. Bu nedenle sarımsak dişlerine koruyucu bir banyo uygulayacağız. En basit ve yıllardır kanıtlanmış yöntem zayıf bir potasyum permanganat, mangan çözeltisinde bekletmektir. Birkaç kristalini suda çözerek açık pembe renkli bir çözelti elde edin ve bu çözeltiye seçtiğimiz sarımsak dişlerini yaklaşık yarım saat daldırın. Bu süre yüzeydeki patojenlerin çoğunu yok etmek için yeterli olacaktır. Eğer elinizin altında potasyum permanganat yoksa, yaklaşık bir litre suya bir yemek kaşığı gelecek şekilde hazırlanmış sofra tuzu çözeltisi de kullanabilirsiniz. Sarımsakları bu çözeltide de yaklaşık otuz dakika bekletmelisiniz. Tuz, mikroorganizmalar için elverişsiz bir ortam yaratacaktır. Maksimum koruma isteyenler için ise özel preparatlar yani fungisitler mevcuttur. Örneğin Fitosporin veya Maxim gibi ürünler.
Bunları sadece ambalajdaki talimatlara göre hazırlayın ve sarımsak dişlerini içinde bekletin. Bu basit yöntem toprakta sarımsağı bekleyen birçok hastalığa karşı en iyi güvencenizdir. Bu adımı ihmal etmeyin. Gelecekteki bereketli hasadınız size minnettar kalacaktır. Dikim malzememiz hazır, toprak da bizi bekliyor. Şimdi asıl dikim işlemine geçelim. Öncelikle hazırladığımız yataklarda oluklar veya tek tek çukurlar açmamız gerekiyor. Bunu en kolay çapa küçük bir kürek veya hatta sadece kürek sapı ile yapabiliriz. Ve şimdi en sık sorulan soruya gelelim. Sarımsağı ne kadar derine dikmeliyiz? Burada akılda tutması kolay basit bir altın kural var. Dikim derinliği sarımsak dişinin kendi yüksekliğinin üç katı olmalı. Bir diş sarımsağı elinize alın. Yüksekliğine bakın ve zihninizde bunu üç ile çarpın. Genellikle standart kışlık sarımsak dişleri için bu yaklaşık beş ila yedi santimetre derinlik anlamına gelirken çok büyük dişler için on santimetreye kadar çıkabilir. Peki bu neden bu kadar önemli? Eğer sarımsağı çok yüzeye yakın dikerseniz kışın donma riskiyle karşı karşıya kalır. Toprak donduğunda sarımsak kelimenin tam anlamıyla yüzeye itilebilir. Diğer yandan eğer çok derine ekerseniz ilkbaharda güneş ışığına ulaşmakta çok zorlanır. Bunun için çok enerji ve zaman harcayacak, bu da nihayetinde gelecekteki sarımsak başının boyutunu etkileyecektir. Şimdi de sarımsak dişinin doğru konumuna gelelim. Burada her şey basit ama bir o kadar da önemli. Sarımsak dişini toprağa kesinlikle köklerinin olduğu taban kısmı aşağıya, sivri ucu ise yukarıya bakacak şekilde yerleştirmelisiniz. Eğer yanlamasına veya ters dikerseniz muhtemelen yine de filizlenecektir. Sarımsak dayanıklı bir bitkidir. Ancak bu durumda yer altında doğru yöne dönmek için değerli enerjisini harcayacaktır. Oysa biz tüm enerjisinin köklenmeye ve gelecekteki büyümeye harcanmasını istiyoruz. Sarımsak dişlerini toprağa doğru bir şekilde yerleştirmek tek başına yeterli değildir. Onlara büyümek ve beslenmek için yeterli alan sağlamalısınız. Sarımsak da her bitki gibi ferah bir ortama ihtiyaç duyar. Eğer dişleri birbirine çok yakın ekerseniz, bitkiler ışık, su ve besin maddeleri için rekabet edeceğinden başlar küçük kalır. Bu yüzden doğru ekim mesafesini kesinlikle unutmayın. Aynı sıra içinde, yani bir karıkta dişler arasında on ila on beş santimetre boşluk bırakmalısınız. Mesafeyi dişlerin kendi boyutlarına göre ayarlayın. Dişler ne kadar büyükse o kadar fazla mesafe bırakın.
Yetişkin bir avuç içinin genişliğini gözünüzde canlandırın. İşte her bir gelecekteki bitki için yaklaşık bu kadar yer gereklidir. Karıklar yani sıralar arasında da yeterli mesafe bırakılmalıdır. Yaklaşık yirmi yirmi beş santimetre. Bu sadece bitkilerin daha iyi beslenmesi için değil, aynı zamanda sizin için de önemlidir. İlkbahar ve yaz aylarında toprağı havalandırmanız ve yabani otları temizlemeniz gerekecek. Böyle bir ekim düzeniyle bu işleri yapmak çok daha kolay olacaktır. Peki ekimden hemen sonra sarımsak yatağını sulamak gerekir mi? Bu tamamen hava durumuna ve toprağın mevcut durumuna bağlıdır. Eğer sonbahar kurak geçiyorsa ve toprak elinizde ufalanıyorsa yatağı mutlaka sulamalısınız. Bu dişlerin daha hızlı uyanmasına ve kök salmaya başlamasına yardımcı olacaktır. Ancak yakın zamanda yağmur yağdıysa ve toprak yeterince nemliyse ek bir sulamaya gerek yoktur. Hatta zararlı bile olabilir. Sonbaharda aşırı nem çürümeye yol açabilir. Bu yüzden duruma göre hareket edin. Kuru toprak varsa sulayın, nemli ise olduğu gibi bırakın. Sarımsaklarımız için adeta sıcak bir yorgan işlevi görecek son adıma geldik: malçlama. Bu tarım tekniği özellikle soğuk ve az kar alan bölgeler için büyük önem taşır. Kar, donmaya karşı en iyi doğal koruyucudur. Ancak kar yağışı olmazsa ekim alanımız için yapay bir kürk oluşturmamız gerekir. Peki malç nedir? Malç, toprağın yüzeyini örttüğümüz herhangi bir organik materyaldir. Tüm sarımsak dişleri ekildikten ve gerekirse sulandıktan sonra ekim alanının üzerini yaklaşık beş on santimetre kalınlığında bir malç tabakasıyla kaplarız. Nelerle malçlama yapabiliriz? Seçenekler oldukça fazla. Turba, olgun kompost, yanmış ahır gübresi veya sadece hastalıklı olmayan sağlıklı ağaçlardan dökülmüş yapraklar harika seçeneklerdir. Ayrıca saman veya talaş da kullanabilirsiniz. Malçın faydaları nelerdir? Öncelikle toprakta bir hava tabakası oluşturarak donmaya karşı koruma sağlar. Bu tür bir örtü altında sarımsaklar daha konforlu koşullarda kışı geçirecektir. İkinci olarak malç nemi tutar ve toprağın sert bir kabuk bağlamasını önler. Ve üçüncü olarak ilkbaharda malçı biraz kenara çektiğinizde bitkileriniz için ek bir organik gübre görevi görecektir. Bu, gelecekteki hasadınızı daha sonbahardan itibaren düşünmek için basit ama çok etkili bir yöntemdir. İşte başta bahsettiğimiz asıl sır burada yatıyor. Başarı tek bir eylemde değil, aksine bu sözde küçük detayların toplamında gizli. Toprağı kusursuz hazırlayabilirsiniz ama hastalıklı sarımsak dikerseniz her şey boşa gider.
En iyi dişleri seçebilirsiniz. Fakat çok sığ dikerseniz donarlar. Sarımsak yetiştiriciliğinde asıl vay be dedirten nokta, önemsiz hiçbir adımın olmadığının farkına varmaktır. Atlanan dezenfeksiyon, yanlış bir öncü bitkinin ardından dikim veya taze gübre kullanımı. İşte sizi komşularınızın kıskanacağı iri, sağlıklı ve mis kokulu sarımsak başlarından mahrum bırakan hatalar bunlardır. Şimdi özetleyelim. Doğru zaman, güneşli bir yer, hazırlanmış ve gübrelenmiş toprak, sağlıklı dişler, dezenfeksiyon ve doğru dikim derinliği. İşte ideal hasadın formülü bu. Artık bilgiyle donanmış durumdasınız ve bahçe kahramanlıklarına hazırsınız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için. Şimdi size bir sorumuz var. Sizin de kendi aile sırlarınız veya sarımsak dikimiyle ilgili özel yöntemleriniz var mı? Ya da bugün bahsettiğimiz hatalardan birini mi yaptınız? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Okumak çok ilginç olacaktır.